Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla, daha doğrusu yepyeni diyorum ama 23 Haziran gibi bir tarihlerde çıkan Truck and Logistics Simulator oyunumuzla beraberiz. Bu oyunumuzu Steam üzerinden indirimi bitmiş durumda. Şu anda 60-70 civarında bir fiyata alabilirsiniz. Çok oyunculu, multiplayer ve tek oyunculu şekilde oyuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun ana mantığı diğer simülatör oyunlarından farklı olarak yükünüzü siz yüklüyorsunuz araca. O şekilde teslimata götürebiliyorsunuz. Öncelikle şöyle araçlardan bahsedeyim biraz size. Otomobil olarak Audi, isim olarak daha muhtemelen patentlerini alamamışlardır. Ondan dolayı şöyle görsel olarak bakalım. Biz pick-up modellerine bakalım. İçlerine, dışlarına. Ben genel olarak birkaç aracı açtım ama size tanıtım amaçlı şöyle Fiorino'dan devam edeyim. Bu aracı özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aracı özelleştir deyip farlarını xenon yapabiliyorsunuz. Ondan sonra dış cam filmini yapabiliyorsunuz. Aracın gösterge ışıklarını değiştirebiliyorsunuz. Bu kişileştirme güzel olmuş. Gayet ben başarılı buldum. Yani en ayrıntılı yerleri bile, şu sileceğin oradaki yerleri bile ışığın rengini değiştiriyor gördüğünüz gibi. Güzel yani, erken erişim bir oyun. Hala çıkmış yani, tamamen oyunun tüm özellikleri bitmiş durumda değil. Zamanla olacak şeyler bunlar. Bunları maruz görüyoruz tabi. Tabi şu göğüsteki desenleri de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kırmızı olsun. Aracın dış rengini de değiştirebiliyoruz. Farklı bir renk yapalım. Şöyle kırmızı bordo olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir sür diyelim. Öncelikle başlayalım oyuna. Aracımız şu şekilde. İç kısmına da geçeyim ben. Araçta en beğendiğim şeylerden biri de geri görüş kamerasının olması. Yani diğer oynadığım simülasyon oyunlarının hiçbirinde bu özelliği görmedim. Mesela geriye taktığım zaman gördüğünüz gibi arka kamera açılıyor navigasyonun orada. Aracı çalıştıralım. Farları açalım. Dış kamerayı alalım şöyle. Haritada gördüğümüz şu yeşil noktalar iş alma yerleri. Şimdi onların birine gideceğiz. Benzinin durumumuz iyi. Benzin almamıza gerek yok. Şöyle aracın fizikleri gayet iyi.
Kasislerden tekerleklerin geçişini gördünüz mü? Ben bayağı hoşuma gitti oyun. Tabi sizlerin de yorumları önemli. Eğer oyun hakkında daha fazla video istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şuradan bunu da göstereyim size. Zamanı hızlı akıtıp yavaşlatabiliyorsunuz. Sonra gece gündüz olaylarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle sabaha doğru. Buradan isterseniz bilgisayarın saatini ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda videoyu çektiğim saat 7'ye 11 geçiyor. Buradan normal simülasyon istediğiniz saat ayarlayabiliyorsunuz. None'de zamanı durdurma. Zamanı durduralım biz arkadaşlar. Şöyle önce bir yükümüzü alalım. Giriş yeri neresi görmedim ama. Fren sesleri falan, fizikleri gayet iyi oyunun. Heh, şuradan giriliyor. Sinyalimizi de verelim. Yeşil yere durduğumuz zaman zaten direkt karşımıza bir ekran çıkıyor. Bu şekilde. Ekran üzerinden herhangi bir yük alabilirsiniz. Arkaya bu şekilde tekerlekli ne diyorlardı buna, harici römork takıp yani götürebiliyorsunuz. Ama ben şöyle bir yük yükleyeceğim. Şundan yükleyelim biz arkadaşlar. Şimdi oyunun asıl güzelliği burada. Forklift'i siz çalıştırıyorsunuz ve yükü araca siz yüklüyorsunuz. Basit bir arayüzü var ama bayağı zevkli. Gördüğünüz gibi araca yükü yükledik. Araç biraz yere çöktü. Otomatik kapıları kapanıyor ve otomatik sizi araca bindiriyor arkadaşlar. Aracı çalıştıralım. Şu zaman tabi bu noktada biraz kusurları var oyunun. Yani zamanı durdurduğum halde ben yükü almak istediğimde tekrardan saat değişiyor. Şöyle ikinci saatten sabah saatlerine doğru yola çıkalım. Navigasyonda zaten nereye gideceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Yönümüzü ayarladık. Yola çıkalım. Steam'de bugün yaz indirimlerinin son günüydü zannedersem, bazı oyunlar hariç. Alamadığınız, almak istediğiniz oyun varsa bugün almayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan sağa dönelim.
Sağ alt köşede de hangi tür yük taşıdığımızı gösteriyor. Kırılabilir ürün taşıdığımıza dair bilgi veriyor bize. Hop, of, ilk kazamızı da yaptık. Hiç görmedim ki yolun ucunu. Hızlı çıktık. Elektronik gösterge, vitesler hepsi çalışır durumda, aktif. Sadece oyunun biraz grafiksel olarak gelişmeye ihtiyacı var. Ve birkaç araba eklenirse daha güzel olacak gibi geliyor bana. Erken erişim oyun için ama şu anki oynadığımız oyun bile yeterli yani bence. Şöyle biraz hızlanalım. 100 dedik. Direkt gidiyoruz. Araba çok kayıyor ya. Yani oyunun fizikleri gayet iyi. Yani frene bastığım zaman arkasını savuruyor arabanın. Sert girersem zaten yoldan kayıyor. Yani gerçek hayatta nasıl araba sürüyorsanız, sağa döneceğim şuradan. O şekilde bir hissiyat veriyor size. Hadi. Biz şu kenardan geçelim bunu. Şuradan girebilir miyiz? Hoppa! Gördüğünüz gibi arkasını savuruyor oyun. Sola döneceğiz. Hiç sağa da bakmadım ama Allah'tan araba gelmedi. Bir de oyunda sola sola sola, pardon. Lafa daldık. Şöyle sağ tarafta gördüğünüz gibi beyaz kare dikdörtgen içerisinde yükü bırakacağınız yeri gösteriyor. Dış kameradan da şöyle göstereyim. Yükü bu şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. Kısa, yani çok uzun yollar yok. Genel olarak kısa. Yeni yük istediğimizde de tekrardan dediğim gibi buraya park ediyoruz. Ama bugünlük videomuz yeter. Eğer bu oyunu beğendiyseniz, devamını da istiyorsanız yorumlar kısmından bana bildirmeniz yeterli. Diğer yüklerden de bahsedeyim kısaca. Forklift'le hem araca hem römorka yük yüklüyorsunuz. Şu römorklarda bu yük taşıma, su mu taşıyorlar, ne taşıyorlar bunda inşaat için? Beton da olabilir. Bunlar da yükleme yok. Direkt aracı yanaştırıp bağlayıp götürüyorsunuz bunlarda.
Başka da zaten şunları da direkt araca yüklüyorsunuz dediğim gibi. Burada da size bu aracın hangi yükleri taşıdığına dair iş tekliflerini veriyor. Yani oyunun ana mantığı böyle arkadaşlar. Nereye gideceğinizi, kaç kilometre mesafeye göre de ücretleri şu aşağıda yazıyor. Yol kilometresi metresi burada yazıyor. 2826 metreye yola 2400 lira diyelim biz. Ücret veriyor kısaca. Oyunun ana mantığı genel olarak böyle arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.